Naruto, anime dünyasına biraz ilgi duyan herkesin mutlaka bir yerlerde ismini duyduğu, karakterlerini bir şekilde gördüğü ve bir noktada ya bu çok uzun değil mi diyerek kenara attığı o dev yapım. Belki sen de defalarca Naruto'ya başlamak istedin ama 700 bölümlük bir seri gözünü korkuttu. Belki filler denilen, hikayeye katkısı olmayan bölümlerden dolayı da nereleri izleyeceğini bilemediğin için başlamaktan vazgeçtin. Ya da sadece bu evrenin büyüklüğü içinde kaybolmaktan korktun. Ama merak etme, işte bu rehber tam da senin için hazırlandı. Çünkü Naruto düşündüğün kadar karmaşık değil aslında. Doğru bir rehberle izlersen bu devasa hikayeyi ne eksik ne de sıkılarak takip edersin. Başladığında ise seni duygusal olarak içine çeken, epik sahneleriyle tüylerini diken diken yapan ve karakter gelişimiyle hayran bırakan bir yolculuğun parçası olacağını göreceksin. Bak emin ol, hayatında izlediğin en iyi animelerden birisi olacak Naruto. Pişman olmayacaksın. Türkiye'nin en büyük anime kanallarından birisi olarak sana bunun sözünü veriyorum. Şimdi çok kısa bir şekilde hiç bilmeyenler için evreni anlatacak olursam, Naruto'nun en dikkat çekici yanlarından biri de evreninin genişliği ve tutarlılığı. Her köyün kendine özgü teknikleri, tarihi ve kültürü bulunuyor. Özellikle 5 büyük ninja köyü arasındaki siyasi ilişkiler ve geçmişte yaşanan savaşlar izleyiciye derin ve zengin bir dünya sunuyor. Bu sayede hikaye sadece bir karakterin değil, tüm dünyanın kaderini değiştiren bir mücadele haline geliyor. Naruto yalnızca aksiyon ve dövüş sahneleriyle değil, aynı zamanda sağlam bir dünya inşasıyla da öne çıkıyor yani. Peki nedir bu Naruto'nun olayı? Ne anlatıyor bu anime? Buna da kısaca değineyim. Hikaye baş karakterimiz Naruto'nun etrafında dönüyor. O içinde büyük bir güç barındırdığı için kendi köyü tarafından dışlanmış, yalnız büyümüş bir çocuk. Ama tek bir hayali var. Kendi köyünün lideri, yani Hokage'si olmak. Fakat Naruto'nun bu yolda karşısına çıkan engeller sıradan bir çocuğun yaşayacaklarından çok daha fazlası. Zamanla öğrendiği sırlar, yaşadığı kayıplar, kurduğu dostluklar ve değişen dünyası onun gelişimini her bölümde biraz daha derinleştiriyor. Böylece Naruto yalnızca dövüş sahneleriyle sınırlı kalmıyor. Fedakarlık, bağışlama, sevgi ve içsel güç gibi evrensel değerleri derinlemesine işleyerek çok daha kapsamlı, felsefi ve etkileyici bir hikaye sunuyor izleyiciye. Bu yüzden Naruto sadece bir anime değil, aynı zamanda bir olgunlaşma ve kendini keşfetme serüveni diyebiliriz. İzleyiciler olarak sizler de kendinizi keşfedeceksiniz. Bazen Naruto gibi dışlanan, Lee gibi sıkı çalışıp yeteneklilere karşı mücadele eden veya Hinata gibi kabul görmek isteyen ve bunlar gibi birçok modern insanın sahip olduğu ortak sorunlara sahip bu karakterlerde bazen kendinizi bulacaksınız ve belki de bu karakterlerden bazıları sizlere umut ışığı olacak. Yani izleyici sadece Naruto'yu değil, hemen hemen her karakteri yakından tanıma ve onlarla bağ kurma şansına sahip. Bu da empati kurmayı kolaylaştırıyor ve hikayenin duygusal etkisini güçlendiriyor. Şimdi asıl konuya geçelim. Bu kadar uzun bir seriyi en hızlı, en verimli ve en keyifli şekilde nasıl tamamlayabiliriz? Öncelikle Naruto'yu izlemek için 3 temel seçeneğiniz var. Birincisi yalnızca anime izleyerek ilerlemek. İkincisi sadece mangayı okuyarak tamamlamak. Üçüncüsü ise anime ve mangayı bir arada stratejik bir sırayla takip etmek. Her bir yöntemin kendine göre avantajları ve dezavantajları bulunuyor. Şimdi bunların her birine ayrıntılı bir şekilde bakalım. Ki videoya tıklama sebebiniz de bu kısım bence. Şimdi birincisi, sadece anime ile başlamak istiyorsan bilmen gereken ilk şey şu. Naruto serisi iki ana bölümden oluşuyor.
İlki Naruto olarak bilinen 220 bölümlük ilk seri. İkincisi ise Naruto Shippuden adını taşıyan 500 bölümlük bir devam serisi. Toplamda 720 bölüm gibi göz korkutucu bir sayı karşına çıkıyor olabilir ama gerçek şu ki sakın korkma, bu bölümlerin önemli bir kısmı filler. Yani hikaye ile alakası olmayan, çoğu zaman stüdyonun araya koyduğu yan bölümler. Bu filler bölümleri atlarsan izlenmesi gereken toplam bölüm sayısı dramatik bir şekilde düşüyor. Örneğin orijinal Naruto serisindeki 220 bölümden yaklaşık 90 tanesi filler. Shippuden tarafındaysa 500 bölümden yaklaşık 200 tanesi filler. Yani serinin neredeyse 3'te 1'i fillerlardan oluşuyor. Hangi bölümlerin filler olduğunu ve hangilerinin atlanabileceğini birazdan ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle sadece anime izlemek istiyorsan fillerları atlayarak Naruto'yu yaklaşık 270-300 bölüm civarında tamamlayabilirsin. Bu da günlük ortalama 3 bölüm izleyerek yaklaşık 3 ayda bitebilecek bir sürece tekabül ediyor. Özellikle haftalık dizi takip etmeye alışkın biriysen bu tempo oldukça rahat gelir. Tabi bu süreci hızlandırmak da mümkün. Günde 5-6 bölüm izleyen birisi Naruto'nun tüm ana hikayesini 1,5 ayda tamamlayabilir. İkinci seçenek ise sadece mangayı okuyarak ilerlemek. Eğer seriyi hızlı bitirmek istiyorsan ve görsel animasyon senin için ikinci plandaysa bu yöntem en kısa yol. Naruto mangası toplamda 700 bölümden oluşuyor. Fakat bu bölümler anime bölümleri gibi uzun değil. Ortalama bir manga bölümü 20 sayfa civarında. Ortalama okuma hızına sahip birisi de günde 50 bölüm okuyarak bu seriyi 2-3 hafta içinde tamamlayabiliyor. Üstelik mangada filler bulunmuyor. Yani doğrudan ana hikayenin ana hatlarına, karakter gelişimlerine ve savaşlara odaklanabilirsiniz. Animede zaman zaman yer verilen tekrarlar, geçiş sahneleri, karakterler böyle birbirine bakarken ki o bekleme ekranları falan manga okurken karşına çıkmıyor. Bu nedenle özellikle de zamanın kısıtlıysa manga versiyonu oldukça mantıklı bir tercih olabilir. Fakat bazı duygusal sahnelerin, savaşların ve müzik eşliğindeki anlatımların animeye has olduğunu da unutmamak lazım. Özellikle Naruto'nun tartışmaya kapalı bir şekilde en iyi anime müziklerine ve müthiş koreografilere sahip bir anime olduğunu da düşünürsek bu nimetlerden faydalanmamak çok büyük kayıp olabilir arkadaşlar. Bu yüzden animeden takip etmek Naruto için ayrı önemli. Peki ya her iki yöntemi de birleştirirsen? İşte o zaman da verim açısından en iyi dengeyi yakalarsın. Manga ile hızlıca ilerleyebilir, özellikle ikonik savaşlar ya da çok duygusal sahneler geldiğinde animeye geçiş yapabilirsin. Mesela Pain'in köye saldırısı ya da Naruto'nun Kurama ile yüzleşmesi gibi bölümler hem animasyonda çok güçlü anlatıldığı için hem de müzikle beraber çok daha etkileyici hissettirdiğinden animede izlenmeyi kesinlikle hak ediyor. Bu karışık yöntemle Naruto'nun hikayesini hem hızlı hem de tatmin edici bir şekilde bitirmek mümkün. Böylece ortalama bir izleyici bu yöntemle Naruto'yu bir ay gibi kısa bir sürede rahatlıkla maksimum verimle tamamlayabilir. Ayrıca unutulmaması gereken bir diğer detay da özel bölümler ve ovalar. Naruto evreninde ana hikayeye doğrudan katkı sunmayan ama karakterlerin farklı yönlerini tanıtan birkaç kısa özel bölüm yer alıyor. Özellikle Takım 7'nin birlikte gerçekleştirdiği bazı görevler ya da çocukluk anılarının işlendiği bölümler hikayenin duygusal yönünü daha da derinleştiriyor. Bu bölümleri izlemek zorunlu değil Ama karakterlerle bağ kurmak isteyen izleyiciler için hoş bir mola niteliğinde olabilir. Örneğin Naruto ile Konohamaru'nun Chunin sınavında karşı karşıya geldiği OVA hem eğlenceli hem de karakter gelişimi açısından dikkat çekici bir bölüm olarak öne çıkıyor. Konohamaru'nun gelişimini görmek ve Naruto ile olan bağının yıllar sonra nasıl bir noktaya geldiğini izlemek, izleyicinin bu dünyaya olan bağlılığını daha da arttırıyor. Şimdi bir de gelelim şu filler meselesine. Filler bölümler Naruto izleyicisinin en büyük korkulu rüyası. Ancak doğru listeyle hareket edersen bu bölümleri kolaylıkla atlayabilirsin. Örneğin Naruto'nun ilk serisinde 136. bölümden sonra gelen bölümlerin büyük bir kısmı tamamen filler. Hatta 220. bölüme kadar gelen bu bölümler hikayeye neredeyse hiç katkı sunmuyor. Yani 136. bölümden sonra izlemene gerek yok diyebiliriz. Aynı şekilde Shippuden tarafında 57. bölümle başlayan ve aralıklı olarak devam eden filler bölümlerde hikayeyi yavaşlatıyor. Ancak bazı filler bölümler özellikle Kakashi'nin geçmişini, bazı karakterlerin arka planını ya da Itachi'nin hikayesini anlatan mini hikayeler gerçekten kaliteli ve izlemeye değer sahneler sunuyor. Ayrıca bazı filler bölümler öylesine iyi işlenmiş ki izlerken bunların filler olduğunu fark etmek neredeyse imkansız. O yüzden burayı çok dikkatli dinle, tamamen tüm fillerları atlamak yerine hangilerinin izlemeye değer olduğunu öğrenmek ve ona göre seçim yapmak en mantıklısı olur. Tek tek şu bölümü izleyin, şu bölümü izlemeyin dersen bu video bir saat olacağı için kısaca videonun sabitlenmiş yorum kısmına bir link bırakıyorum. Bu sitede hangi bölümlerin filler, hangilerinin kanon olduğunu görebilirsiniz. Ama dediğim gibi sırf filler diye her bölümü de atlamayın. Mesela Naruto Shippuden 347 ile 361 arası Kakashi'nin hayatını anlatıyor ve çok önemli, çok duygusal ve izlemesi de bir o kadar önemli. Bu yüzden ismine bir bakın, ilginizi çekmezse geçin. Bunların dışında Naruto evreninde toplamda 11 tane film bulunuyor. Bunların bazıları tamamen bağımsız hikayeler ve ana senaryo ile bir bağlantısı yok. Ancak birkaç film var ki hikayeye doğrudan katkı sağlıyor. Özellikle The Last Naruto The Movie filmi Naruto'nun yetişkinliğe adım attığı ve Hinata ile olan ilişkilerinin derinleştiği dönemi konu aldığı için mutlaka izlenmesi gereken yapımlardan birisi. Naruto Shippuden'in son bölümü olan 500. bölümden sonra izlemek en doğru tercih. Çünkü hikayeyi duygusal ve anlamlı bir kapanışla tamamlıyor. Diğer kanon sayılan film ise Boruto Naruto The Movie. Bu bölüm Naruto'nun Hokage olduktan sonraki sürecini gösterdiği için The Last filminin ardından izlenebilir. Aynı zamanda Boruto serisine geçmeden önce de bir köprü niteliğinde. Yani Boruto'ya geçmeyi düşünüyorsanız öncesinde bu filmi izlemeniz gerekli olabilir. Bu iki film dışında kalanlar da genellikle alternatif evrenleri ya da ana hikayeye paralel olarak geçen yan görev tarzı olayları konu alıyor. İzlemek şart değil ama Naruto evreninde daha fazla vakit geçirmek isteyenler için eğlenceli bir yan içerik olabilir. Örneğin Road to Ninja Naruto The Movie paralel bir evrende geçen ilginç bir hikayeyi anlatıyor ve Shippuden'in 250 ile 300. bölümleri arasında izlenebilir. Naruto The Movie Blood Prison ise Naruto'nun haksız yere suçlanarak hapsedildiği bir hikayeyi işliyor ve 220. bölüm civarında, yani Shippuden'in ortalarına doğru izlenmesi uygun. Naruto Shippuden The Movie Bonds ismi ise Sasuke'nin ayrılışının ardından geçen olayları konu alıyor ve yaklaşık olarak 70.
Bölüm sonrası izlenebilir. Kronolojik bir izleme tercih edenler için kısa bir öneri sunmak gerekirse, klasik Naruto serisinin ilk 3 filmi yaklaşık 100. bölüm civarında izlenebilir arkadaşlar. Shippuden dönemine geçildiğinde ise Naruto Shippuden The Movie seriye giriş havası taşıdığı için 32. bölüm sonrasında izlenmesi uygun. Diğer filmlerde Shippuden'in belirli hikaye aralarına serpiştirilebilir. Örneğin Ateşin İradesi filmi 120. bölüm sonrasında, Kayıp Kule ise 150. bölüm civarında izlenebilir. Ama dediğim gibi bunları izlemeniz şart değil. Önemli olan Shippuden bittikten sonra Naruto The Last filmi ve Boruto'ya geçmek istiyorsanız Boruto filmi. Peki tüm bu yöntemlere göre Naruto'yu izlemek ya da okumak ne kadar sürede tamamlanabilir? Sadece anime izlemek istersen ve filler'lara atlarsan yaklaşık 300 bölüm seni bekliyor. Bu da günlük 5 bölümle 60 gün. Yani 2 aylık bir süreç demek. Manga tarafındaysa 700 bölüm var ama günlük 50 bölümle 14-15 günde bitirilebilir. Eğer karışık bir yöntem izlersen, yani çoğunlukla manga okuyup belirli savaşları anime ile tamamlarsan da yaklaşık bir ayda Naruto'yu bitirmiş olursun. Kısacası Naruto'yu bitirmek istiyorsan ama çok uzun diye korkuyorsan bu korkunun yersiz olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Planlı, bilinçli ve doğru kaynaklarla ilerlediğinde Naruto'yu sindirerek ve sıkılmadan tamamlamak mümkün. Son olarak da şunu söylemem lazım. Naruto sıradan bir anime değil arkadaşlar. O bir yolculuk. Bir çocuğun büyümesini, acı çekmesini, savaşmasını ve sonunda affetmeyi öğrenmesini anlatan bir destan. Uzunluğu seni korkutmasın çünkü bu uzunluk dolu dolu anlatılmış bir karakter gelişiminin ve evren inşasının doğal bir sonucu. Eğer bir gün keşke daha erken başlasaydım demek istemiyorsan Naruto'ya hemen bugün bile başlayabilirsin. Ve unutma, bu sadece bir anime değil, seni içine çeken bir dünya ve o dünyada bir kez yürümeye başladığında geri dönmek istemeyeceksin. İlk 15-20 bölüm sıkıcı ama dişini sıkarsan o kadar keyifli hale gelecek ki her gün izlemeden duramayacaksın. Tabi Naruto'yu çok sever ve bununla ilgili ekstra içerikler de tüketmek istersen kanalımızda yüzlerce videoda seni bekliyor. Eğer bu video seni başlamaya ikna ettiyse yorumlara başlıyorum yaz ve abone olarak beni takip etmeyi unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere.